Herhalde dünyada topraklarına bu kadar çok göz dikilen başka bir ülke yoktur.
Değerli olan hiçbir şey acısız elde edilmiyor başkan.
Adamlar yerlerindeler. Benden haber bekliyorlar.
Türk istihbaratının özellikle son dönemlerde yaptığı operasyonlar fazlasıyla rahatsız edici.
Yıldırım benim yaşadığımı biliyor. Önce onu halletmemiz gerekecek.
Gaziantep'te ne işin vardı?
Ben İstanbul dışına çıkmadım ki.
İçimizde hain var.
Haydarpaşa limanına girmiş, kamera kayıtlarına göre de bir daha çıkmamış.
Bu topraklar çok hain gördü. Ama Türk milleti hepsini de gömmeyi bildi.
Kaçıyorlar, çabuk!
Memnun oldum. Ben de öyle. Ben bu yüzü nereden tanıyorum diyor kendi kendine.
Sipahi yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.